Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Scratch üç sıfırda balon patlatma oyunu yapacağız. İlk olarak kedi kuklamızı siliyoruz. Bunu kullanmayacağız. Şimdi dekor seç diyerek arka plan dekorumuzu seçelim. Sade bir dekor seçelim arkadaşlar. Blue Sky olabilir veya şöyle aşağıdan baktığımızda duvar görüntüsü olabilir. Duvar görüntüsünü seçiyorum. Şimdi oyunumuzun mantığı arkadaşlar, alttan balonlar yukarı doğru çıkacak. Biz de mouse'umuzla onları patlatmaya çalışacağız. Yani üzerine gelip tıkladığımızda balon patlayacak ve biz her patlattığımız balonda bir puan kazanacağız. Tabi balonlar yukarı doğru gelirse arkadaşlar biz patlatmadan yukarıda kaybolmasını istiyorum ki yukarıda birikme olmasın. Şimdi balon kuklamızı ekleyelim. Bir kukla seç diyorum ve Scratch'ın kuklaları içerisinden balon biri alıyorum. Kostümler bölümüne geliyorum. Burada üç tane farklı renkte balon var. Ben bunlardan ikisini siliyorum arkadaşlar. Sadece mavi balon kalsın. Bir yapıyorum kostüm ismini ve balonumu kopyalıyorum. Artık bu da ikinci kuklası oldu. Şimdi birincisi sağlam balonum olacak. İkincisi patlamış balonum olacak. Buraya bir patlama efekti yapalım. Text alıyorum arkadaşlar. Yani metin alıyorum. Rengimizi de buradan beyaz yapacağız. Beyaz renk olacak. Ardından X karakterini yazıyorum. Daha sonra Shift tuşu basılıyken şöyle köşelerinden ne yapabilirim? Oynatabilirim arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen halini alacak şekilde oynatıyorum. Ve ardından üst kısımdan kopyala ve yapıştır diyerek kendi kopyasını oluşturuyorum. Ve şöyle birazcık çeviriyorum kopyasını. Onu da şöyle üzerine bırakıyorum arkadaşlar. Birazcık daha çevirebilirim. Şöyle sağ tarafa doğru. Evet, şöyle birazcık daha iyi oldu. Bu artık bizim arkadaşlar patlama efektimiz olacak. Yani biz mouse'la balona tıkladığımızda ikinci kılığına geçecek ve orada bir ses duyulacak. Patlama sesi duyulacak. Kodlara geliyorum ve kodlamaya başlayabiliriz. Tek bir tane kuklamız olacak bu oyunda. Olaylara geliyorum. Yeşil bayrak tıklandığında diyorum. Yeşil bayrak tıklandığında ilk önce bizi gizlesin arkadaşlar. Görünüme geliyorum ve gizle diyorum. Çünkü biz balonun kendisini kullanmayacağız. İkizlerini kullanacağız. O yüzden bunun gizli olması gerekiyor. Ardından ne yapacak arkadaşlar? Bizim bir puanımız olacak. Yani oyunda puan kullanacağız. Değişkenlere gelelim. Hemen şu değişkenim olanın ismini değiştirebiliriz. Ne yapalım? Puan yapalım. Evet, puanımızı sıfır olarak başlatacağız. Daha sonra arttıracağız. Şöyle yukarıda da puanımızı gösterebiliriz. Ve artık sürekli olarak ne yapacak? Aşağıdan balonları gönderecek.
Sürekli tekrarla diyorum. Ve artık burada da sürekli olarak birinci kılıkta görünsün. Bunu yazmasak da aynı işlemi yapar arkadaşlar. Ama biz garanti alalım. Kılık birde görünsün. Yani sağlam balonda görünsün. Daha sonra ne yapsın? Rastgele bir konuma gitsin. Hemen geliyorum arkadaşlar aşağıya. Konumuna git diyorum. Tabi Y konumu en aşağı seviyede olacak. X konumu rastgele olacak arkadaşlar. Operatörlere geliyorum. bir ile on arasında rastgele bir sayı seç diyorum. Tabi bir ile on değil. X değerimiz neydi? Eksi iki yüz kırk ile artı iki yüz kırk arasındaydı. Ama biz bunu eksi iki yüz ile artı iki yüz yapalım. Yani çok köşede olmasın arkadaşlar. X, Y değerimiz ne olacak? X değerimizi ayarladık. Y değerimiz de aşağıda olacak. Eksi yüz seksen olabiliyordu en fazla. Biz eksi iki yüz diyelim. Olabildiğince aşağıdan başlasın. Evet, ilk ayarımızı verdik arkadaşlar. Tabi balonumuz tek renk olmasın. Yani sadece mavi balon değil. Farklı balonlar da çıksın yukarıya doğru. O yüzden görünüme geliyorum. Şöyle aşağıya doğru indiğimde burada renk etkisini yüzdelik olarak değiştiriyoruz. Hemen bunu alıyorum arkadaşlar. Ne yapsın? Rengi yüzde yirmi beş olarak değiştirsin. Yani farklı bir renk gibi göstersin. Ve burada ne yapacak? Kendi ikizini oluşturacak. Evet arkadaşlar, bu bir tane balonun aşağıdan kopyalanması olacak. Ama biz birazcık daha zor olması için aynıdan iki tane olsun diyoruz. Yani aynı balondan iki tane olacak. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk önce rastgele X konumuna gidecek. Daha sonra rengini değiştirecek ve kendi ikizini yaratacak. Ama aynı anda bir tane daha rastgele konuma gidecek. Yani aynı anda iki balon çıkacak. Onu da renk verecek ve kendi ikizini oluşturacak. Bunlar arkadaşlar belirli bir saniye bekledikten sonra tekrardan kendilerini kopyalayacaklar. Bunu nasıl yapalım? Yine rastgele bir sayı diyorum. Düşük sayılar olsun arkadaşlar. sıfır nokta bir olabilir başlangıç değeri. Yukarısı da bir olsun. Yani sıfır nokta bir saniye ile bir saniye arasında rastgele bir süre seçecekler ve o sürelerde yukarıya doğru çıkacaklar. Nasıl çıkacaklar? İkizlerimiz çıkacağı için biz ikiz olarak başladığında diye devam ediyoruz kodumuza. Artık ikiz olarak başladığında kendisini gösterebilir. Evet, balonumuz görünecek. Daha sonra ne yapacak arkadaşlar? Belirli bir işlem olana kadar devam edecek. Onu nasıl yapıyoruz? Kontrole geliyorum. Olana kadar diyorum. Ne olana kadar demiştik biz? Bir önce dedik ki Y konumu yukarı, yani duvara çarpasıya kadar olacak. Duvarda da gizlenecek. Buraya diyelim ki arkadaşlar operatörlere gelelim. Ne diyebiliriz? Büyüktür diyebiliriz. Ne büyük olacak? Y konumu. Hareketlere geliyorum. Y konumu diyorum arkadaşlar. Y konumu tabi yukarısı yüz seksen olacak. Tabi biz en yukarıya kadar beklemeyelim. Ne yapalım? yüz elli verebiliriz. Yani üst kısmı değdiği civarlarda kaybolsun diyebiliriz arkadaşlar. Y konumu yüz elliden büyük olana kadar neyi devam ettirecek?
Harekete geliyorum. Adım at diyecek arkadaşlar. Veya tabii ilk önce yönünü çevirmemiz gerekiyor. Veya adım değil, zaten sadece Y konumunda hareket edeceği için Y konumunu değiştir diyebilirim. Burada hızınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Büyük sayılarda balon yavaş bir şekilde çıkıyor. Küçük sayılarda hızlı bir şekilde çıkıyor. Buraya ortalama beş değerini verebiliriz. Yani beş birim hızla yukarı doğru çıkacak. Ama eğer yukarıya çıkarken ben balona dokunursam patlayacak. Hemen oraya bir koşul alalım. Eğer ise diyorum. Eğer diyorum, ne diyeceğim arkadaşlar? İki tane durum olacak. Aynı anda hem üzerinde olacağım, balona temas halinde olacağım, hem de mouse'a tıklıyor olacağım. İki durumda aynı anda gerçekleşmesi gerekiyor. O yüzden operatörlere geliyorum. V işaretini alıyorum. İki durumda aynı anda gerçekleşecek. Algılamalara geliyorum. Birincisi fare imleci değiyor mu diye bakacak. Yani balona değiyor mu? Tabi bir de değiyorken ne yapacağım? Fareye basılı mı? Bu ikisi aynı anda gerçekleşiyorsa arkadaşlar benim balonumu patlatmam gerekiyor. O yüzden görünüme geliyorum. İki kılığına geç diyorum. Ne olduk? Şu an patlamış kılığına geçtik. Tabi bir de burada patlama sesi çıkartacağız. Seslere geliyorum. Şu an pop sesi var arkadaşlar. Bunu siliyorum. Geliyorum seslerim içerisine. Buradan etkiler içerisinden bir ses alacağım arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Evet, crunch sesini alacağım. Crunch sesi arkadaşlar patlamaya en yakın ses Scratch içerisinde. Ben de bunu kullandım. Siz farklı bir ses de kullanabilirsiniz. Crunch sesini aldıktan sonra tekrardan kodlamaya geliyorum ve buraya sesimizi ekleyeceğiz. Sesler içerisine giriyorum arkadaşlar. Crunch sesini bitene kadar çal diyorum. Yani işlem bitmedi hala. İkisi aynı anda gerçekleşiyorsa kılık değiştiriyor ve crunch sesini bitene kadar çalıyor. Ses bittikten sonra arkadaşlar artık hak ettiğimiz puanı alabiliriz. Puanı bir kadar değiştir diyorum. Tabi her balonun puanını buradan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir birim olarak dursun arkadaşlar bizimkinde. Tamam, sesi çıkardık, kılık değiştirdik ama patlamış balonun artık ortadan kaybolması gerekiyor. O yüzden ne yapacağım? Kontrole gidiyorum. Bu ikizi sil diyorum. Yani arka planda da oyunu şişirmesin arkadaşlar. Gizle demeyelim. Bu ikizi sil diyelim ki ikiz ortadan kalksın. Arka planda şişkinlik oluşturmasın. Tabi biz yolda giderken hızımız beşken gidiyoruz. Bunların hiçbiri olmazsa arkadaşlar, yani fare imleci değmez ve fareye basmazsak ne yapacak? Yine en sonunda bu ikizi silecek. Yani yukarıya değdiğinde de yine biz ikizi silmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar kodlarımız bu şekilde, hemen test edelim. Tam ekran yapıyorum ve yeşil bayrağa tıklıyorum. Gördüğünüz gibi balonlarımız aşağıdan yukarı doğru çıkıyor. Aynı anda iki tane balon çıkıyor arkadaşlar. Biz de ona göre ayarlamıştık. Ama şöyle patlatırsak ne yapıyor? Balonumuz patlıyor arkadaşlar. Sesimiz de çıkıyor.
Gördüğünüz gibi bütün balonları şu şekilde patlatabiliyoruz arkadaşlar. Kaybettiklerimiz de oluyor. Tabi kaybettiğinizde yine puanı düşürtebilirsiniz isterseniz. Ama biz düşürmek istemiyoruz şu an. Ne yaptık? Balonları patlatıyoruz arkadaşlar ve balon patlatma oyunumuzu yapmış oluyoruz. Tabi bu balon size çok gelirse ne yapabilirsiniz? Arada şöyle kodumuza geri dönelim. Buradaki arkadaşlar iki tane olayını bir tane düşürebilirsiniz. Hemen onu da örneklendirelim isterseniz. Şu an süreyi bıraktık. Çok balon çıkıyor. Tekrardan yapıyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi tek tek çıkıyor balonlar. Yani oyunu zorlaştırmak istiyorsanız birden fazla balon çıkartabilirsiniz. Ama kolay olmasını istiyorsanız tek bir balon çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Scratch üç sıfırla balon patlatma oyunumuzu yaptık. Gelecek videolarda farklı oyunlarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.